Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Cümleten selamun aleyküm. Bu senenin yavrularından bir takım sahiplendirme yapacağız. Erkek dişi gibi gözüküyorlar şu anda. Bismillah, maşallah. Uzun metraj oynarlar. Gözleri görebiliyor musunuz bilmiyorum ama göz rengini. Kara gözler ikisi de. Yuva kardeştir. Siyah tırnak. Gözler de siyahtır. ORJİNAL. Uzun metraj oynarlar. Ee, soldaki mavi olan taklayı döndü. Öbürü de götlüyor şu anda. sekiz takla, altı takla. Çok rahat şekilde oynarlar zaten. Kuştan anlayan ustalar. Kuşun nasıl olduğunu anlamıştır. Gözünü görüyor musunuz? Gözlerini. Orijinaldir kuşlar. Kanat seslerini duyun da. Şimdiden alacak arkadaşa hayırlı uğurlu olsun. Alıp alıp denemekten bıktıysanız size çok güzel bir bir takım yavru. Şimdiden hayırlı olsun. Konya kaçırma, sana gönderdiklerimden bu Konya'ya gidenlerden. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet.